Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde 23 yılda kadın haklarının ve refahın artırılması için önemli adımlar attık. Kadınların hayatın her alanında daha güçlü, eşit ve aktif bir şekilde yer almaları için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Fakat ne yazık ki kadına yönelik şiddet küresel bir sorun olarak karşımızda duruyor. Araştırmalar gösteriyor ki şiddet toplumların kültürel, ekonomik ve sosyal dinamikler çerçevesinde farklı boyutlarda varlığını sürdürüyor. Kadına yönelik şiddetle mücadele her zaman siyaset üstü bir anlayışla ele alınması gereken bir insan hakları mücadelesidir.